Oo evet. Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, bugün sizlerle birlikte güzel bir içerikle yine karşınızdayım. Bu defa aslında güzel bir video olacaktı ama ben bunun güzel olduğunu sanmıyorum. Her neyse. Evet, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar, evet, ilginç bir film muhabbetiyle tartışmak istiyorum. Hmm. E şimdi diyeceksiniz ki evet, ne, ne film muhabbeti? Ben filmlere bakmam mı dersiniz? Evet, ya da bu yaştan sonra ya da bu yaştan sonra bu filmleri sevmiyorum falan mı diyorsunuz? Evet, hiçbir zaman öyle düşünmeyin. Kaygılarınızı anlıyorum. Ama her neyse, evet, sizlere güzel bir şey daha soracağım. Asla şunu unutmayın, mesela böyle, evet, mesela diyorum bu kadar farklı içerikleriniz varsa, evet, nasıl olacak bunu söyleyeyim. Öncelikle arkadaşlar, evet, öncelikle arkadaşlar kanalımızda şöyle bir fikir var, evet. Mesela arkadaşlar film, evet, film önerileriniz hangisidir dersiniz. Evet. Evet, evet, sinema hakkında güzel bir bilgi vermek istiyorum. Açıkçası arkadaşlar son zamanlarda böyle filmler filan, animasyon filmleri güzel çıksa da açıkçası mesela böyle son çıkan filmlerde, evet, siz de onlara bakarsınız, reklam yapmayayım. Evet, mesela son şeylerde çıkan o mesela böyle, mesela böyle her zaman animasyonların dörtleri bu aralar fazla çıkıyor, evet. E, evet ama nedense böyle serilerin bir, bir senaryosu güzel, iki senaryosu güzel, üçüncüsü de harika efsane oluyor ama dörtte batırıyorlar. Neden böyle bir şey var? Evet, işte senaryo saçmalıkları böyle gidiyor işte. Hı, açıkçası ben bu, açıkçası ben bunu farklı bulmasam bile, evet, sizin önerileriniz benden daha önemlidir çünkü evet derler, evet, yorumcular her zaman haklıdır. Evet, internet, evet, şeyler, market kasiyerler der müşteri her zaman haklıdır. Ben de diyorum takipçi her zaman haklıdır. Bunları söyledim ama neyse, burada bir şey övmek falan yok. Açıkçası burada mesela arkadaşlar bu, bu seneki çıkan son zamanlarda animasyon filmlerinde böyle farklı şeyleri vardır veya fazla böyle uğraşılmıyor arkadaşlar. Ne, neden olduğunu söyleyeyim böyle, çünkü e, çünkü böyle fazla, evet, filmler, filmlerin maliyetlerinden bile daha çok, ondan tutun karakter tasarımına kadar, ondan tutun diyaloglara kadar, evet. Mesela çoğu kişinin mesela diyalog şeyi falan yoktu. Evet, nedenini söyleyeyim. Çünkü arkadaşlar böyle aslında fazla fazla insanları çıkartmaktan böyle bir yorgunluk galiba. Fazla uğraşılmamayı tercih etmişler ve bu yüzden de bunların bu yüzden de bunların bunların ses seslerini duyamamış olduk. Evet, seslerini duyamamak üzücü oldu. Parmağıma da kramp girdi. Her neyse, evet. Evet, e, animasyon filmlerinde evet, bu sene neden dördüncü filmler fazla bozulmuş olabilir? Evet, bunları şey yaptım. Siz de bir mantık ve fikir yürütürsünüz umarım. Evet, yürütürseniz de çok sevinirim gerçekten. Evet, her neyse, zaten bunları söyledikten sonra evet, umarım iyi bir şekilde dile getirmişimdir bunları. Evet, Bel- belki belki farklı bir şey vardır. Belki ondan tutunamaz. Belki bir şey olur. Hastalanmıştır. Belki parada anlaşamazlar. Evet, nereden biliyoruz ki? Nereden biliyoruz?
Nereden biliyoruz? Evet, nereden biliyoruz deyip de böyle haldır uldur kafamızda yormayalım. Evet, burada söylemek istediğim şey açıkçası şu. Neden böyle filmlerin aslında farklı yerlere gittikleri çok önemli. Çünkü burada e, tuhaf bir mantıklaması olabilir. E, mantıklaması olabilir. Çünkü mesela önce, önceden e, bundan böyle dört yıl beş yıl önceki olan koronavirüs salgınından önce de önce de bayağı bir şey olmuştur ve bu yüzden belki de belki de mesela maliyetlerde bir düşüş yaşanmış da olabilir. Öyle değil mi? Evet. Bu düşüş nasıl yaşanmıştır diye soruyor olabilirsiniz. O da şöyledir. Bu kadar fazla çalı madem bu kadar fazla çalıştıktan sonra niye öyleyse bir şey bir şeyin bütçesini böyle farklı ayırtırsınız? Değil mi? Bunlar olduktan sonra da ama neyse. Neyse, önemli olan buradaki buradaki bu konunun evet, daha fazla uzaması ve gerçekten bizlerin hayal kırıklığımızın iyileştirilmesini söyleyebilirim. Çünkü evet, umarım siz de beğeniyorsunuzdur. Evet, son çıkan en çok şey en çok böyle sevdiğiniz film nedir? Evet, bunu da yorumlara yazın. Evet, bunları da söyledikten sonra zaten eminim kurallarımızı anlayabiliyorsunuzdur. Kural anlamanız çok iyi ve hoş. İnsanlar zaten anlayışlı olduktan sonra birbirlerini severler. Evet, aynı mesela film, film mantığı da budur işte. Evet, mesela iyiler kazanır, kötüler kaybeder. Öyle mi? Hiç kötünün kazandığı bir film görseniz film zaten yasa dışı ihmalle kaldırılırdı. Her neyse, evet, bugün de işte film hakkında konuştuk. Evet, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz yorum atmayı unutmayın. O zaman görüşmek üzere.